Hepinize merhaba dostlar. Rubycharon 7. bölüme hoş geldiniz. Bugün şöyle yan çarlardan da yapmış olduğum normal korlar var. Bu da kendi çarımdan yapıyorum. Nemere falan çıkarken görevi alıp yapıyorum. Şöyle toplamda 8, 17, 24, 24, 6 daha 30, 33, 41 adet kor normalim. 10 tane de işlememişim var. Bunların hepsini ben yukarı atayım, deneyeyim, geliyorum. Dostlar toplamda 3 çarım var. Asıl çarım 2'ni denedim. Şöyle çıkan enderlere bakalım. Bu zaten vardı. Yakut altyapı oluşturdu. Yakut'tan vermedi. Yontulmuş da çok yaktı çünkü. 3 tane yeşim deneme hakkım var. 2 tane Grena, 2 tane de 10x var. Hemen bunları sizlerle birlikte deneyelim. Ben sonra diğer çarlarınkilerini toplayayım. Onları da basalım. Şöyle 10x'imizi aldık. İyi. Grana'yı alamadık. Yeşimi vermem lazım ama. Şöyle attık. Tamam, yeşimi de aldık. Para paradır arkadaşlar. 410 para lazım çünkü. Evet dostlar, 50 level karakterlerimin ninja hepsi. Bunlar benim normalde ETP çarım. 50 levele kastım tık tık farmını da yapabilmek için. Onlarda da birazcık var. Şöyle gireyim. Onda kaç tane varmış hemen göstereyim. 7, 12, 20, 28, 36 tane de bunda varmış. Hemen bunları deneyip ender atıp geliyorum. Altyapımızda var mı bunda bakalım bir. Bir saniye. Güzel yakut altyapımız var. Elmas altyapımız yok. Yeşim altyapımız var. Herhalde bir de Granada yok. Bir de şeyde yok. 10x'de yok. Hemen atıp geliyorum Ender'e. Dostlar 10x'ten hiçbir şey alamadık. Ender dahi. Şöyle bir tane Grana aldık. 3 tane Safir aldık, yani bir tanesi bize vardı. Şöyle bir tane yeşim aldık. 2 tane yakut aldık Ender. Bir tane de altyapı oluşturduk elmasa. Hemen deneyelim isterseniz. İlk başta hemen yakutun bir tanesini atıyorum. Yaktı. Yakut çok önemli. Şunu atalım. Ardından tekrar yakut dedim. Güzel. Antika yakut aldık. Güzel. Para lazım şu an. Ne verirse talibiz yani. Başka bir şey deneyebiliyor muyuz? Deneyemiyoruz. Arkadaşlar bir de şaman da yapayım, toplayayım. Hepsini geliyorum. 3 çar yapıyorum dediğim gibi. 3 silentim var. Başka da silentim yok. Evet dostlar, son çara geçtik şamana. 8, 17. 3 daha ekle. 6 daha ekle. 26. 4 daha ekle. 33. 41 tane de bunda var. Ben de bunları üste atayım bakayım. Bunların altyapısı da var. Güzel. Güzel elmasın da var. Yeşimin yok. Safirin var. Granın yok. 12'sinde var. Hepsini bir yukarı atıp ender seviyesinde görüşürüz. Dostlar hepsini yukarı attım. Hemen bakalım. Bir tane bize vardı. Bir tane elmas çıktı. Şuradan da bir kere deneme hakkımız var. Buradan deneyemiyoruz. Buradan da bir kere. Buradan da bir kere. Ve buradan da bir kere. Hepsini atalım. Her zamanki gibi ilk yakutu vuralım. Geçerse çok güzel yaktı. Sadece bir tane yakut alabildik. <laughs> 3 çardan. Şöyle atalım. Bu geçti. Şöyle bir tane daha atalım. Hadi elmas sen gel. Elmas da yaktı. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi ne kadar yakıyor. Sadece bu nereden gelmiş lan? Allah Allah. Tamam, bunu da üstte deneyelim. Farkında değilim. Çarlarda benim çarları bir hepsini teker teker kontrol etmem lazım aslında. Çünkü her çarda bir şey çıkıyor, ben anlayamadım. Neyse şunu da atalım bari üste. Hadi geç bari. İyi geçti. Dostlar ben bütün hepsini toplayayım geliyorum. Dostlar hep birlikte bakalım neler çıkmış. Bir tane yakut, iki tane yeşim, bir tane safir. Grana sadece efsanevi var. <laughs> Bir tane de 12 çıkmış. Şuradan hemen yeşimleri de deneyelim madem. Tak, bu da geçti, güzel. <laughs> Evet dostlar, ben bunu pazara kurarım, satılınca gösteririm. Dostlar Yank'la şöyle Hidra'nın sandığı aldım, 22 tane 6 wonluk kadar. 4 tane üstümde kötü ruh var. Bakalım kaç tane çıkacak. Metal çıkacak mı? Kuşak çıkacak mı? 6 won'u geri alabilecek miyiz bakalım. Yavaştan şöyle açmaya başlayalım. Hadi bakalım sıradan gidelim. Duygu çantası. Kötü ruh geldi bir. Bir tane güzel. Bir sandığı kurtardık oradan. Var mı bir şey? Güçlü buz cadısı. Olur, o güzel. Arkada birikiyor. Bir tane daha güçlü buz cadısı. Mavi inci. Bir tane metal versen. Bir de kuşak muşak bir şeyler versen yeter ya bana. Vermeyecek gibi ama dostlar. Geçen de 1.5 envanterden vermemişti. Hidra'nın yüzüğü. Ay.
Hı. Bir tane daha kötü ruh verdi. Taş sanatı, Hidra'nın yüzüğü. Bak büyülü metal yazacaksın orada. Büyülü metal yaz. Büyülü metal yaz oğlum lan. Tak. Tak. Bir kuşak geldi. Tak. Tak. Bir kuşak daha ver ya. Elimizde kuşak kalmadı ki. Hadi. Bir metal ya da bir kuşak. Oğlum. Acayip zararı soktun ha. 4 tane kötü ruh verdi. Kutsama kağıdı. 3 tane güçlü vücut cadısı vermiş. Vermeseydin daha iyiydi. Ben depoda bakayım, kuşak varsa kayda gireyim, yoksa başka bir içerikle karşınıza çıkarım. Evet dostlar. Yanımda misafirim var. Selam ver abi.
Selam gençler.
Kendisi abim olur. Kendisi 3K app attı. Sana dedi donate'im olsun dedi. Hayırlı olsun dedi. Evime de ilk defa geliyor. Şöyle 3K app'lik çark çevirdi. 9 tane elmas. 8, 10, 13 tane yakut çıkardı. 2, 4, 6 tane yeşim çıkardı. 5 tane safir çıkardı. 8 tane grane çıkardı. 8, 10, 13 adet de 10x çıkardı. Antik adamda şöyle şansı yaver gitti. 3 tane antika yakut aldı bile. Sizi sıkmak istemedik. Direkt yukarı attık. Ender seviyesinde gelelim dedik. Bir tane de şöyle yeşim aldık. Hemen tıklıyorum. Abi sen devam edebilirsin buradan. Nasıl istiyorsan öyle yap.
Ver de zarar edeyim ver.
İstediğin kadar zarar et. Senin canın sağ olsun. Kendin şey yaptın zaten.
Şunu bakalım, elmas basalım.
Bir tane elmas aldı.
Hop attı. Hop elmas.
İkinci elmas.
Hop.
Üçüncü elmas. Evet, öbür videodaki gibi olacak arkadaşlar.
4 elmas.
Yakut ya geçmeyecek galiba. Başla Yakut'la başla.
Hop yaptı.
Baştan başla. En baştan başla.
Hop.
Evet dostlar. Bütün şansı elmasla denedik.
Çok yakıyor.
Bir geldi. Çok güzel. Devam edelim.
Çok yakıyor.
Bir tane daha devam edelim. Bir taneyle bırakma bizi. Bir taneyle bırakma. Bir tane bunu da ver, tamam okeyiz. Bunu da ver, okeyiz.
Ver lan. Verdi.
Adamsın, tamam. Kaç tane elimizde var?
3, 6 tane antika yakut.
6 tane. Tanesi 4,5 10 falan.
4 tane elmas.
Çok yaktı ama bu sefer. İlk keşke Yakut'u deneseydik. Benim ilk stratejim her zaman Yakut'tu. Videolarda zaten izlemişsindir, görmüşsündür.
Şimdi de yeşimi yakıyor.
Artık bunlar bu kadar önemli değil. İstediği kadar yakabilir.
Bir tane geçseydi üstü atardım da geçmedi.
Safir'le artık Grana'ya atarsın.
Safir 2 tane. Hop.
Hop. Altın top.
Dostlar buradan da bir şeyler çıkardık galiba. Ben pazara koyarım, satış yapılınca gösteririm size.
İki tane de bundan çıktı.
Hadi bakalım 12'den de birazcık umutluyum. 1 verdi. 2 verdi. Hala 2. 3 verdi. 4 verdi. 5 verdi. Çok güzel. Abi Grena'yla şeye gel.
Bakalım da bu
Bunlar süre uzatmalık. Bunları kullanmıyoruz. Her zaman söylüyorum videolarda zaten.
var mı?
Yok, hepsini attık zaten.
Antika.
Bas şimdi şeyi. Dur dur dur, ne yapıyorsun? Hey. Bunları yapabilirsin. Bas gitsin. Yaktı. Bunu da yak. Bunu da yak. Yak bunu da. Gel 12'se. 12'se gel. Bas gitsin. Evet, bir tane daha bas direkt.
Basmayayım lan.
Bas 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 bas. Bir tane daha şimdi bas. Evet dostlar, <laughs> antikalardan zarar ettik. Ben bunları pazara koyup geliyorum. Dostlar şöyle iki tane efsanevi yakut aldım. Şöyle gördüğünüz gibi. Hadi sizle birlikte bunu üstte deneyelim. Şöyle yaptım, şöyle yaptım, şöyle yaptım. Hadi bakayım. Bas. Evet geçti. Hadi 6'da 6. Hadi. Has siktir be. Oğlum bunun STR'si nerede ya? Neyse. Bakalım hemen kaç para ediyormuş. 13.5 won, 13.5 won olarak aldım. Toplamda 27 won gitti. Bakalım kaç para ediyormuş dostlar. Hemen bakalım. Elmastaymış. Yakut'a çekelim. Mitsi diyelim. Çok güzel. Bir 5.5 won kadar, 5 won 75 M kadar karımız var. Çok güzel oldu. Şöyle hemen atalım. Hatta bu fiyattan atalım gitsin direkt. Biz karımızı ettik. Piyasa altıcılar da karını etsin.
Şöyle bir tane daha bitirdik. Aracım macamı. Dostlar eğer koordine konusu çıkarsa geleyim bu saatten sonra. Yoksa bayağı zorlayacak, bayağı yoracak. Videoda birleştirmesi zor olacak. Bir şey çıkarsa geleceğim. Dostlar şöyle ikinci turumuza da girdik. Son 5 dakikamız kaldı. Şuradan gözüküyor. Sonunda bir tane daha koordine konusu verdi. Şuradan da göstereyim isterseniz. Nerede o? Çok yan geldiği için göstermiyor. Neyse burada zaten belli oluyor. Şöyle açalım. Al işte gitti. En kötüsünü verdi. Buradan efsanevi çıksan kaç yazar? Al o da yontulmuşmuş zaten. Şansımız yok. Bizdeki şans var ya. Neyse bir daha çıkarsa gelirim dostlar.